Doğal sağlık tutkunları bu bitkiyi mutlaka tanımalısınız. Adaçayı, yüzyıllardır şifalı özellikleriyle bilinen harika bir bitkidir. Peki, adaçayı gerçekten nelere iyi gelir, nasıl kullanılmalı ve dikkat edilmesi gerekenler neler? Gelin, birlikte keşfedelim. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Boğaz ağrısı ve öksürüğe iyi gelir. Hafızayı destekler ve beyin fonksiyonlarını iyileştirir. Sindirimi kolaylaştırır, mide rahatsızlıklarını hafifletir. Antiseptik özellikleri sayesinde doğal bir mikrop öldürücüdür. Çay olarak demleyip içebilirsiniz. Gargara yaparak ağız ve boğaz sağlığınızı koruyabilirsiniz. Yağı aromaterapide rahatlatıcı olarak kullanılabilir. Fazla tüketildiğinde baş dönmesi ve mide rahatsızlığı yapabilir. Hamile ve emziren anneler doktora danışmadan kullanmamalıdır. Epilepsi hastaları için önerilmez. Adaçayı doğru kullanıldığında tam bir sağlık dostudur. Siz adaçayını nasıl tüketiyorsunuz? Yorumlara yazın ve doğal sağlık ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.